Evet, testimizde iki tane ürün kullandık. Birisi, marka belirtmek durumundayım, N P bir diye bilinen M S Polimer grubu bir ürün. Diğeri de Terason Henkel grubundan Ankara Otomotiv grubu, Terason grubu arkadaşımız Mert Bey'in bana tedarik ettiği, sağ olsun var olsun, Terason üç yüz dokuz ürünü var arkadaşlar. Zaten kenarlarına da yazdım, Terason N P bir şeklinde görülebilir. Ürünü tek bir yüzeyde denemedim. Farklı farklı yüzeylerde denedim. Birincisi pürüzlü yüzey. Yani galvaniz saca ince zımparayla pürüzlendirdim. Ee, şurada görülebileceği gibi pürüzlendirdim ve onun üzerine tatbik ettim. İkinci pürüzsüz yüzeyde ise orijinal, yani galvanizin orijinal doğal hali üzerine tatbik ettim. Yine aynı şekilde burada pürüzlü yüzey ve pürüzsüz yüzey olmak üzere iki şekilde yüzeyde doğrudan ürün tatbik ettim. Ama asıl önemli olan benim kullanacağım yerde birebir aynı olsun e, düşüncesiyle e, şöyle yanak yana saç yapıştırması yaptım. Şurada gördüğünüz gibi. Bir de alın e, montajı denilen kaportacıların ya da ustaların, metalurjicilerin alın montajı dediği şekilde bir büküm yaptım ve o büküme bir santimlik yaklaşık bir alına sacı dikey yapıştırdım. Her iki üründe de aynı testi yaptım ve üstelik bunlardan arka yüzeyde boyalı yüzeye yapıştırdığım için boyalı tarafta da tutma kapa şeyini, kabiliyetini de görmüş oldum. Açık ve net. Tartışılmaz. Böyle spesifik hassas bir yerde kullanılacaksa Terason dokuz yüz otuz mükemmel bir sonuç arkadaşlar. Yani bunu elinize alın, penseyle, tornavidayla, kazıyıcıyla mümkün değil kopartamazsınız. Bakın burası pürüzlü yüzey. Şurası da pürüzsüz yüzey. Yani pürüzsüz yüzeydeki tutunma da öyle. Sertleşme yine aynı şekilde. Son derece tatminkar ve özellikle otomotivde bu sertleşme e, hafif bir esnemeye de karşı tolere sağlayacağı için özellikle bizim araçlarımızın vibrasyon yapan yerlerinde mutlak surette e, nasıl söyleyeyim, son derece pozitif sonuçlar vereceğinden en ufak endişem yok. Şuralara bakın. Şimdi bakın şurada bir santimlik bir temaslı yüzeye alın kaynağı bütün var gücümle alın yapıştırması yaptım. Bütün var gücümle bastırıyorum. Bakın bütün var gücümle bastırıyorum. Şurada boya atıyor. Bakın aracın boyası atıyor. Ama yapışkanda en ufak bir şey kopma, yani saç bükülecek ki bükülüyor. Saç bükülüyor ama maalesef Terason'da en ufak bir e, deformasyon yok. Diğer ürüne gelince aslında o ürün de hiç fena sonuç vermedi bana kalırsa. Bu ürünün tek handikapı esneme, esneme payı fazla. Yani daha doğrusu kemikleşmesi biraz düşük oldu bunun. Hani bu da yine kullanılır. Özellikle e, çok fazla dolgu gerektirmeyen yüzeylerde son derece baş yapışması, tutunması bunun da başarılı ama hani hiç kıyaslanmayacak şekilde tek geçerim. E, Terason dokuz yüz otuz dokuz mükemmel sonuç verdi. Hem yüzey yapışmasında hem saç birleştirmede e, ki sonuç olağanüstü tatminkar. Kısmet olursa ben bu ürünü şimdi havalar birazcık ısınınca kullanacağım artık. Çünkü e, ürün tarihini de kontrol ettim. O anlamda bir sıkıntısı yok. Çıkartmayacak bana. E, ama şey e, şu anda da belki kullanabilirim ama risk etmek istemiyorum. Çok hassas bir yer çünkü. Kısmet olursa havalar birazcık şöyle on derecenin üstüne geceli gündüzü çıkınca hemen e, kısmet olursa uygulamaya geçeceğim. Tabii ki bunu tatbik edebilmek için de bir şarjlı e, silikon tabancası satın aldım. Daha profesyonelce bir sonuç elde edebilelim diye. Ama ne olursa olsun toplamda yani benim gidip sanayide tamam hallederiz abici e, kaportacılara e, yaptıracağım işten son derece daha kaliteli ve tatminkar ve tabii ki son derecede uygun fiyatlı, maliyetli bir iş olacak benim için. Buradan Mustafa, pardon Mert Bey'e, Terason bölgeden Mert Bey'e teşekkürlerimi sizlerin üzerinden bir kez daha iletmek istiyorum. Hani ihtiyacı olan, bu ürüne ulaşmak isteyen arkadaşım benim üzerimden de ulaşabilir. E, Terason bölgeden Mert Bey'e erişerek de e, rahatlıkla bu ürünü nasıl, nereden temin edeceği noktasında bilgi alabilir. Hatta ve dahi sadece bu ürün değil, diğer otomotiv grubu ürünler hakkında da biliyorsunuz Loctite da yine aynı şekilde Terason'un e, sanayi ürünlerinden bir tanesi. Loctite olsun, e, Terason'un diğer ürün grupları kullanım amacına göre onlarca çeşit ürünü var. Örneğin cam için e, e, sektör genelde farklı bir markaya kullanır ama ben Avrupalılardan görmüştüm. Avrupa'da da çok yaygın şekilde Terason'un o cam yapıştırma için olan mastiğini çok yaygın kullanıyor Avrupalılar. Bizde de kullanan profesyoneller var gördüm. Gibi birçok ürünü e, Mert Bey üzerinden temin edebilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.